Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşı karşıyayız. AK Parti ilçe binasına uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendi. Diyarbakır'ın Hani ilçesinde husumetli iki aile arasında çıkan silahlı kavgada üç kişi yaralandı. Kavga sonrası A K P ilçe binasına uzun namlulu silahlarla tarandığı dile getirildi. Olay Diyarbakır'ın Hani ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre husumetli olan iki aile arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Sokakta silahların sıkılmasıyla M K, H K, A G yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine yüz on iki sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri de sevk edildi. Yaralılar olay yerine yapılan ilk müdahalenin ardından Dicle Üniversitesi hastanelerine kaldırılarak tedavi altına alındılar. Öte yandan aileler arasında gerginlik devam ederken kavgaya karışan taraflardan biri A K P ilçe binasına pompalı tüfekle saldırdı. Saldırı sonrası polis ekiplerince üç kişi gözaltına alınırken olayla ilgili geniş çapta inceleme başlatıldığı dile getirildiği yapılan açıklamaya göre maalesef ülkemizde son zamanda bu tip olaylar yaşanmakta. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterin. Şimdilik hoşça kalın.